Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesi Yüksek Askeri Şura'da yeniden şekillenecek. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel dört yıllık görev süresinin sonuna geldi. Özel emekliye ayrılacak. Genelkurmay Başkanlığı koltuğuna ise Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hulusi Akar'ın oturmasına kesin gözüyle bakılıyor. Orgeneral Akar iki bin on dokuza kadar bu görevde kalacak. Akar'dan boşalacak Kara Kuvvetleri Komutanlığı için iki aday var. birinci Ordu Komutanı Orgeneral Salih Zeki Çolak ve Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Yaşar Güler. Bu yıl iki isimden hangisi Kara Kuvvetleri Komutanı olursa bu görevde iki bin on yediye kadar kalabilecek ve Akar'dan sonraki Genelkurmay Başkanlığı hakkını kaybedecek. İki yıl sonra Kara Kuvvetleri Komutanı olacak isimse Akar'dan sonra Genelkurmay Başkanı olacak. Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Abdullah Atay da görev süresi sona erdiğinden emekliye ayrılacak. Bu göreve Orgeneralliğinin dördüncü ve son yılına giren Ege Ordu Komutanı Orgeneral Galip Mendi'nin getirilmesi bekleniyor. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Bülent Bostanoğlu'nun görev süresinin uzatılmasına başka oramiral olmadığı için kesin gözüyle bakılıyor. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Akın Öztürk'ün de görev süresinin uzatılabileceği belirtiliyor. Eğer Orgeneral Öztürk emekliye sevk edilirse Muharip Hava Kuvveti ve Hava Füze Savunma Komutanı Orgeneral Abidin Ünal Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na atanacak.